Doktor gelecek abi öğleden sonra. Bizim aşağıdaki Türkan Hanım. Hmm, iyi bir dahiliyeci. Bakalım ne diyecek.
Bir şeyciği yoktur inşallah.
Çıkıyorum şimdi abi. Tamam abi, doğru bankaya, tamam. Abi tamam, halletmeye bakacağım, telaşlanma. Hadi iyi günler.
Ne diyorlar?
Bilge'yi duymuşlar, telaşlanmışlar. Annemle Mine gelecekmiş öğleden sonra.
Ha eyvah, temizlik de var, söyleseydin keşke.
Ne olur Nazancığım, yabancı mı gelenler?
Gidiyor musun?
Gidim, abim huysuzlanır şu para yüzünden. Gidim de bankaya.
Ne zaman gelirsin?
Ne zaman işim biterse artık. Ararım sık sık. Hadi telaşlanma, bir şey olmaz.
Olmaz inşallah canım, Allah esirgesin. Şükrü Bey güle güle, hayırlı işler.
Sağ ol Hacer Hanım.
Güle güle.
Bize gelecekmiş Leyla'm teyzeler ablacığım.
Ha, merak etmişler Bilge'yi.
Sıkılıyor ablacığım kadıncağız laf aramızda. Ne yapsın, birkaç kere biz bize konuştuk da Şevket Bey'in alınmayacağını bilse bir dakika durmayacak.
Sıkılacak ne var canım? Mine onu her yere götürüyor, tenise bile.
Orada da sıkılıyormuş ablacığım. Benden duymuş olma ama yaşlı kadın. Ne zevk alır tenisten toptan pat pat.
Vasfiler masfiler maşallah efendim. Sizin maziniz de epeyce kalabalıkmış.
Bizim de kendimize göre genç kızlığımızda peşimizden koşanlar vardı efendim elbet. Olmayacak mıydı?
Ziyade olsun efendim. Biz yeni öğreniyoruz. İyi ki büyük hanım o rüyayı görmüş de. Baksanıza. Uğrunuzda intiharı bile göze almış adam.
Aman efendim, siz de amma büyüttünüz. Komşu çocuğu.
Hmm, komşu, ırz düşmanı. İnsanın başına ne gelirse öyle sinsi yere bakan yürek yakanlardan gelir zaten.
Aman, elli tane kalbim olsa birini vermem ona.
Kaç yıl sürdü efendim bu ilişki?
Ne ilişkisi efendim? Ah, uzaktan uzağa iç çekmek.
Olmaz efendim. Öyle uzaktan uzağa iç çekmekle olmaz. Bilelim. Adam sizi kaçırmaya kalkmış baksanıza. Dolaşma sen de şimdi ayak altında.
Aa, ne istiyorsunuz efendim tontoşumdan? Aa, Vasfiye kızmış. Gel canım.
Geberesice.
Durup durup mazinizden bir şeyler çıkıyor. Bugün Vasfi, yarın Basri. Nerede anneniz? Gelsin de anlatsın şu hikayenin aslını.
Ayla.
Aa, o ne anneciğim?
Kumaş. Belki otuz yıldır duruyor. Diktireyim diyorum.
Eski defterleri karıştırmaya başladı bugün anneniz. Hayırdır inşallah.
Ayla, o bir hanım vardı terzi. Nerede oturuyor o?
Yukarıda anneciğim, Sevim Hanım. Çıkarız bir ara.
Siz bırakın da şimdi onu efendim, şu Vasfi'yi anlatın, Vasfi'yi.